Aa, o ne?
Zumur'un bile dili tutuldu. Çünkü bu şey klasik Türk filmi sahneleri var ya böyle.
Patlayacak.
Artık onu yaşayıp göreceğiz. Bunlar nasıl dik duruyor? Onun içinde durmak zorunda.
Evet. Aynen.
Güzel ama.
Evet.
Heves etmişsiniz, yeni gelinlik olmuş sizin başınızdan da almışsınız.
on iki yıllık yeni gelin.
on iki yıllık yeni gelinlik. Gelinlik zamanınızda almışsınız. Yeni mi aldınız onu?
Yeni aldım.
Aa, o zaman mutfağa geç heves almışsınız.
Yeni aldım. Evet.
Olsun. Bunu ben güzelce yoğuruyorum. Zumurcuğum bir gel, şunu nasıl yoğurduğumu da bir göstereyim. Hızlı hızlı, çok böyle elastik özelliği ortaya çıkmadan böyle elim içinde sıka sıka pıçır pıçır yaptım. Tamam mıdır? Bu gayet güzel hale geldi mi?
Evet.
Geldi. Şimdi ben bu sırada ne yapacağım biliyor musun? Hamur açacağım.
Peki.
O yüzden şunları şöyle ocağın üstüne kaldırayım. Senden ricam şu yoğurtla birlikte böyle bir kabın içinde hem çırpman bir de sarımsağı içine rendelemen.
Tamamdır.
Pişirmek için de tereyağını şu kenara koyuyorum zaten. En son pişirdikten sonra üstüne dökeceğiz.
Peki şu anda bu mantının klasik mantıdan ne farkı var şefim?
Klasik mantıdan buraya kadar bir farkı yok. Ta ki şu zamana kadar. Hemen devreye giriyorum. Bir, hamuru büyük açacağız. İki, katlaması çok farklı olacak. Üç, pişirme tekniği. Ben bu mantıyı bilmiyorum daha önce denediniz mi ama Uzak Doğu mutfağında çıtır mantılar vardı. Altı çıtır. Önce böyle buharda haşlanır. Ardından böyle dibi kızgın tavada tereyağıyla birlikte kızartılır. Yani efsane lezzetli oluyor. Onu deneyeceğiz. Sen onu rendeliyorsun. Ben de buraya matımı serdim. Şöyle.
Peki.
Çok kaliteli olan matımı hemen açıyorum.
Çok güzel, çok beğendim.
Ah, çok teşekkür ederim. Ee, çocukla hobilerimiz ne mesela? Evde en güzel nasıl vakit geçiriyorsunuz? Bana bunu bir anlatın.
Ee, daha çok dışarıda vakit geçiriyoruz, geziyoruz.
Tamam.
Gezilecek yerler dolu. Ee, daha çok müze tarzında götürüyorum. Merak ediyor, evet.
Aa, süper.
Merak ediyor.
O süper bir şey.
Aileyle vakit geçiriyoruz. Daha çok babaanne, babaanne.
Çoğunlukla anneye bırakıyoruz. Babaanne ne tarafta?
Babaannem hemen yanımda benim.
He, kendi babaanne.
Kendi babaannem yanımda. Eşimin annesi e, Beykoz'da.
Beykoz'u. Yakın o da çok.
Merkez yakınız, aynen.
Ha, şahane. E şey, hiç bu kayınvalide bu eve falan gelmiyor mu?
Geliyor.
Çay, börek, mörek istemiyor mu bu kadın?
Geldiği zaman, geldiği zaman şöyle, bana bir hafta önceden randevu vermesi lazım. Böyle diyorum ki bana spontane gelemezsin. Çünkü evde durmam, gezerim.
Aranız nasıl diye sormayacağım bile bunu söylediklerinden sonra. Hani iyiyse şaşırırım.
Çok iyi. Ama zaten seviyor. O da onu seviyor.
Şefim arkadan biri geçti.
Kim o? Kim gi- gitti?
Babam.
Ha, neyse artık kaçırdık.
E tabi aile apartman olunca görecek.
Değil mi?
E, aynen.
Biz yeniden kayınvalideye dönelim mi? Merak ettik de.
Malum eve de rezervasyonlu geliyormuş. Haklı.
Evet.
Kayınvalide. E peki görümcen var mı?
Görümcem var.
Kaç tane?
Bir tane.
Kaç yaşında?
Görümce demeyelim, abla.
Ka- He.
Gerçekten abla yani.
Kaynanaya gelince rezervasyon.
Aynen.
Abla diyorsun he görümceye.
Abla. Çok seviyorum.
Eltin var mı?
Var.
Kaç tane?
Bir tane. Ama şey e, karşılaşmıyoruz.
Maşallah numunelik hepsinden.
Şey e,
Aile de diyette. <laughs> Hepsinden bir tane var.
sevimliler. Çok severim kendilerini.
Vallahi.
Aynen.
Ya hiç böyle mesela kaç bilezik taktılar? Aha, cane. Çok güzel bir soru.
on dört.
Ne?
on dört.
Aa, ağırlığınca diyeceğim hemen hemen on dört bilezik <laughs> kadar ağırlığın zaten. on dört bilezik iddia kaç gram bu tanesi şimdi?
on dört tane.
O, şimdi yeni nesil ajda bilezikler var on gram yalandan.
Onu hiç
Ondan on dört tanesi ortalama bizim taktıklarımızdan beş taneye denk geliyor zaten.
şöyle ay,
Ajda bilezik mi taktılar?
bilmiyorum, böyle vurmalı vurmalıydı.
He, Karadenizliler o zaman.
Evet, Rizeliler. on dört tane taktılar. Ama sonra zaten bu evi yaptırdığım için gitti.
Bir de ev benim diyorsun.
Daha çok ikimiz de diyelim.
Yo yo güzel bir şey.
Ben devam ediyorum şefim.
Ama on dört bilezik de iddialı oldu ha. on dört bilezik hey, vallahi helal olsun.
on dört.
Şefim, sizin memlekette düğünlerde geline kaç bilezik takılır?
Bizde böyle şeydir. E, ortalama beştir, beş altıdır. İdeali de o kadardır zaten. yirmi gramdan yüz gram eder vesaire böyle. Ama çok takan var mı? Var. Biz mesela abim evlenirken iyi bir bilezik taktık. Adet vermek istemiyorum. Babam çünkü pek mal varlığıyla konuşmaktan hoşlanan bir insan değil. O yüzden söylemeyeyim şimdi üzülmesin. Ama böyle bir sekizin üstüydü.
Artı fındık bahçesi.
Tabii. Fındık bahçesi, ev, araba. Daha ne yani? Un nerede?
Süper.
Ha, burada. Dur dur sen bir yarım saat daha o yoğurtla oyalan. Ben orada hamur açayım.
Peki sen yapıyor musun şefim spor? Sen anlat biraz.
Sabah bak bu konuyu kapattık. Hazır.
Bence kapatmadık.
Hamur açıyoruz. Kapattık. Bu arada ee, onu dedik. Onu sordum. Başka ne sorayım sana? Sende çünkü bir malzeme var ama böyle bir anlatmayı istemiyormuş gibisinde. Bu arada beni lafa tutuyorsun. Ki nadir yaptığım bir şey bu. Hamur açamadım. Bir de bu hamur neden kare? Köşeleri var bu oklavanın.
Çok kullanmaktan.
Ay ya. Yenisini alamamış yine.
Ben çok kullandığına nedense bir türlü ikna olamıyorum ama.
Ya tabii canım, hamuru bir de açacak ki kullanacak. Şimdi şöyle açtım bunu güzelce. Hemen hızlıca bunun şekillendirmesini koyalım. Sonra pişme kısmında tekrar buluşuruz. Bir çay bardağı alacağım. Hatta şu bardak da iyidir. Çay bardağı. Şöyle geniş çaplı, ortalama bu altı santim bunun ortası. Ha nasıl ölçeceğim falan diyorsanız da klasik su bardakları da hemen hemen aynı ölçüleri verir. Şöyle ben bundan çıkan hamur kadar keseyim.
Tahsin Şef hamur matında incecik açtığı mantı hamurlarına su bardağıyla daire şekli vererek keserken Serap Hanımsa sarımsaklı yoğurdu iyice karıştırıyor.
Hamurumu açtım hızlıca.
Süper.
Ne- nezaketen hızlıca böyle sen de şey yaptın. Çok güzel oldu.
Evet, süper oldu.
Ben hemen hızlı bir şekilde şeyi göstereyim. Bak. Bir şöyle fındık büyüklüğü kadar kıymayı elime alıyorum. Tamam mı?
Aldık, aynen.
Böyle su bardağı kadar açmış olduğum hamurun içerisine. Şöyle göstereyim.
Bir kere denemiştim.
Mantıyı.
Evet.
O tırnaklarla mı? Cumhur, bir de mümkün bir mertebe bir ara böyle bir eldiven bulursanız. Çünkü her şeyi ben yapıyorum. Şöyle kıymasının içini koyuyorum. Da biraz daha arttırayım.
Evet.
Sonra bu kenardan şöyle bir çimcikliyorum hamuru.
Büzerek mi devam ediyoruz?
Efendim?
Büzerek mi yapacaksınız?
Aa evet. Bak şimdi.
Ben de yarım ay şeklinde yapıyorum.
Yok, o bu daha basit oluyor. Şöyle büktüm, elimin üstünde duruyor mu hamur?
Tamam.
Buradan bir katlayıp üzerine koyuyorum. Bir.
Tamam.
Tekrar katlıyorum, koyuyorum. İki. Tekrar üç. Böyle hamur burası bitene kadar katlayıp böyle hem sıkıştırıyorum. Elimin nemliliği, kıymadan kalma elimin nemliliğini de kullanıyorum. Böyle katlaya katlaya bir nevi böyle görmüş olduğunuz midye de diyebiliriz belki görseline. Şöyle midye halini getiriyoruz.
En zor mantıyı yaptın şefim.
En zor mantıyı yapmadım.
Bence bana göre en zor.
Uzak Doğu'da Çin mantısı da deniyor buna. Genelde de buharda pişirirler ama biz bunu haşlayarak pişireceğiz. Zumurcu, bu mantıyı yaptık. Bir şekillendirmeyi de hızlıca böyle daha yakından gösterelim ki. Şöyle alıyorum.
Şefim bu kadar yakınına gelmişken bir de sürprizim var sana.
Çok teşekkür ederim de bir tane daha lazım. Şunu vereyim.
Peki şefim.
Bir tane daha alayım eldiven. İkisine de takın. Çünkü artık yeter. Sabah beri bütün işi ben yapıyorum.
Bütün çareler bizde diyorsun.
Evet, çözüm.
Tamam. O zaman çıkarıyorum.
Ne, tırnaklarınız mı? Ha, yüzükleri.
Yüzüklerimi çıkarıp takıyorum.
Ha, gerçekten gözlerim yaşardı.
Şimdi süper yapacağım şefim. Bak gör.
Göreceğiz.
İnanılmaz izledim.
Aldım. İçine koydum. Böyle çok da büyük olursa hamurunuzu kapatamazsınız. O yüzden ardından şuradan hamuru böyle cimcikledim. Sonra buradan parça aldım. Hop üstüne koydum. Tekrar aynı şekilde böyle. Bu işlemi kapata kapata devam ettiriyorum. Elimi, baş parmağımı hiç hareket ettirmiyorum. Bununla itiyorum. Bununla aynı yerden bunu böyle kilitliyorum. O kadar basıyorum ki bakın parmağımın üzerinde gayet duruyor. Şekli de bu. Şöyle.
Tamam. Başlıyorum ben de o zaman.
Olur.
Serap Hanım bunu becerebilirse mutfakta yemek yapabildiğine inanacağım.
Ben de kabul edeceğim.
Kanıt, kanıtlanmış olur.
Hadi başladı. Ben de tencereli ocağa su koyayım.
Peki. Ben de bir kaşık yardımıyla.
Eline daire şeklindeki hamuru ve kıyma harcını alan Serap Hanım, Tahsin Şef'in gösterdiği gibi katlıya katlıya midye şeklinde mantı kapatmaya çalışıyor. Bu sırada kaynaması için tencereye su koyan Tahsin Şef, ardından Serap Hanım'ın mantı kapatmasına yardım ediyor. O da ne? Serap Hanım çoktan havlu atmış bile. Baksanıza, sadece hamurların içine kıyma harcını koyup Tahsin Şef'in kapatması için matın üzerine bırakıyor.
Hızlıca son mantımı da şekillendiriyorum. Bir itirazın?
Süper.
Senin mantılarını yedi kilometre öteden görsem tanırım. O yüzden sakın piştikten sonra bir açılma, bir çatlama, bir kırılma, bir bükülme olur da eğer mantı bu ne böyle şefim dersen inanmam.
Süper.
O yüzden bu sırada suyum da kaynadı.
Süper oldu.
Bak şöyle içerisine atıyorum. Ortalama altı dakika pişireceğim. Bir tane de tava alayım ben senden.
Tamam.
Pişirdikten sonra ne yapacağız şefim?
Şimdi ben bu mantıları haşlayacağım. Ardından bir de böyle tavada kızgın yağda böyle çevireceğim. Böyle altı çıtır çıtır olana kadar. Sonra da servis edeceğim. Çok zor bir işlem yok. Çok pratik. Dilerseniz bunu bundan çıkarttıktan sonra servis edebilir, yiyebilir, tüketebilirsiniz. Bu şekilde mantı Türk mutfağında aslında hınkal, hıngel dediğimiz böyle Azerbaycan mutfağında vesaire de böyle çok yoğunca tüketilen bir mantı çeşididir. Bohça gibi katlanır, hiç fark etmez. Alt tarafı bir tava.
Tamam.
<laughs> Ondan sonra böyle de söylenir. Bence şahane bir tarif. Evinizde deneyin mutlaka. Hem zamanınızdan pratik bir şekilde almayacak, uzun uzadıya saatlerce mantı kapatacak bir durum olmadan hemen böyle pıtır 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 yaptık. altı dakika haşlanacak. Sonra da tavada güzelce yağ eritilip cosurtatılacak. Ondan sonra da servis kısmına geçeceğiz. O zaman ben derim ki şöyle bugün bayağı konuştuk. Konuşurken kilo bile kilo verdiğim günde çok da fazla sağlık dedik. Ben gerilmişim. Bugünü tatlı kapatmak adına güzel de bir tatlı yapalım mı?
Peki tatlı Serap Hanım'ın istediği gibi mi olacak, senin istediğin gibi mi?
Tabii ki de benim istediğim gibi olacak çünkü şef benim. O siyah pirincin belki de en farklı hali, kendi olduğu statüye sığmayan hani sütlacın içerisine kullanacağız. Gerçekten yapacağız. Rengi sizi çok şaşırtacak. Ay, siyah pirincin olduğu sütlaç nasıl da olur böyle bir renk alır diyeceksiniz. Ama az bekleyin.